Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta seviye aldıkça Phantom'a dönüştüğümüz bir tane oyun eklentisi karşınızdayım. Bu aralar kanalımızı çok fazla yeni dostlarım ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağlamdan 1500 like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki geçenlerde ben seviye atladıkça Warden'a dönüşüyoruz diye bir tane bir video çektim ve video gayet de sevildi. Açıkçası o kadar sevileceğini çok düşünmüyordum. Bu ilginiz için de size gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Şimdi zaman kaybetmeden ben şuradan birazcık taş eşya konumuna doğru geleceğim. Daha sonra gördüğünüz gibi güç değiştirici diye bir tane daha gene bir eşyamız var. Bu sefer de tek tek seviye atladıkça Phantom'un özelliklerini taşıyacağız. Bakalım Phantom özelliklerinde bizi neler bekliyormuş. Açıkçası inanın özellikler hakkında hiçbir bilgim yok. Bu arada da en azından biraz da olsa okumuştum yani. Bunda hiçbir şey yok. Sizle beraber tamamen deneyimleyerek öğreneceğim ben de. Şuradan da hazır hemen patatesleri falan bulmuşken bunları da indirelim mi diye. Abi işte Warden'la videoyu Toküzen'le çek veya ne bileyim bundan sonraki Toküzen'le çek falan demiştiniz. Ancak maalesef ki Toküzen'i ben bu sefer bulamadım. Artık bir sonraki videoyu isterseniz o zaman Toküzen'le beraber videoyu çekmeyi deneyebiliriz. Onun haricinde de Toküzen bu aralar birazcık kayıp. Toküzen'i yorumlarda ne söylemek istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Ancak tabii ki de her şeyi saygı çerçevesinde yapmayı unutmayın. Çünkü aramızda bazen böyle birkaç tane fırıldak arkadaşımız çıkıyor. O arkadaşlar gibi olmayın. Zaten o yorumlarda hiçbir zaman kanalımızda gözükmüyorlar. Mutlaka da her konuda yorumlarınızı bana bildirmeyi unutmuyorsunuz. Tamam güzel, şimdi 39 tane ekmeğimiz var. Artı olarak da ben şimdi şuradan bir hemen ne yapayım abi? Bir kazma yapayım ya ben. Şuradan niye alamıyorum? Hah, aldım, tamam güzel. Şuradan hemen bir tahta kazmamızı yaptık. Daha sonra abiler bizi görmeden hemen şuradan bir tane abimizin evine konalım yavaştan. Burada ne var abi? Ha, sandık sandık vallahi arkadakine. Tamam, 6 tane taş topladım ben. Şimdi hiç zaman kaybetmeden abi şuradan bir tane taş kazma yapmak istiyorum. Bu taş kazma elimizde dursun bizim. Köyde bir yerlerde Born abi var mı acaba? Born abi varsa direkt demir kılıç yapacağım. Yoksa da hiç uğraşmak istemiyorum. Şöyle hemen bir hızlıca bakalım. Galiba Born abi yok. Neyse artık çok da uğraşacak bir durumumuz da yok. Biz hemen şuradan kendimize bir taş kılıç yapalım. Taş kılıçla da artık bir süre idare edeceğiz. Şöyle hemen taş kılıcı aldım. Tamam, çok güzel. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz. Bakalım ilk seviyede bizi neler bekliyor olacak. Şuradan bizim Oğuz'un arkadaşlarından bir bayıltmaya başlayalım. Aa, Born abi buradaymış bu arada. Neyse şu atı da bayıltalım, ondan sonra Born abi de öldürürüz. Hatta ilk seviye ya da yok ya, ilk seviyeyi beklemeyelim. Şimdi ilk seviye beklersek bizi birazcık uğraştırabilir bu. Şöyle 3 blok yapıyorum, ardından şöyle bir tane Born abimize vuruyoruz. Born abiden 5 tane demir çıkarsa gerçekten güzel olur benim için. Tamam, öldü sonunda. Oh be. 5 tane demir çıkarttı. Vallahi keşke başka bir şey isteseymişiz. Neyse şuradan hemen tekrardan bir crafting table'ımıza gelelim. Şuradan ben bir kendim abi bir dakika ya. En iyisi ben balta yapayım. Şuradan bir balta yapacağım. Bir de yedekte 2 tane daha demirimiz kalsın. Bu demirlerle de gerekirse kendimize bir kılıç yaparız. Şimdi başka başka köyde birazcık bir şeyleri bayıltmamız lazım derken abi burada inekler bizi bekliyormuş. Şuradan bir hemen bir inek öldürelim. Şu ineği öldürdükten sonra zaten bir seviye olur muyum? Olurum abi. İlk özelliğimize tıkladık. Artık uçabilirsin diyor. Çok güzel. Artık uçma özelliğimiz var.
Uçarak da inek ne kadar kolay öldürülür İnanın çok da bir fikrim yok ama derken bir dakika. Ben bilseydim vurmazdım ya. Baksanıza bir şey vurduğum zaman baya baya az uçuyorum çünkü. Şöyle bir dakika, uçarken de yavaş yavaş yemeğimizi yiyelim. Şuradan XP'mizi aldık mı abi? Aldık galiba. Abi bir kalkabilir miyim? Vallahi ben uçmak istemiyorum artık. Ne olur ya. Yalnız uçtuğumu da çok güzel süzülüyorum ha. Baksanıza bildiğiniz elitra takmış gibiyiz şu an. Tam buradan diğer hınzır abilerimizin yanına geldik. Şu hınzır abileri bir bayıltabilirsek. Abi baksanıza şuna. Sağ tıklamam gerçekten benim için kötü oluyor. Pardon, sol tıklamam kötü oluyor. Sağ tıklayarak zaten öldüremiyorum abi. Seni bak ya. Oo. Neyse şuradan hazır gelmişken şu inek reise vuralım diyecektim. Abi öl. Ha tamam öldü. Şükürler olsun sonunda. Sen de öl. Çok güzel. 1,55 falan olduk. Güzel ya. Şuradan hemen bir süzülelim. Daha sonra abicim şöyle tavuğa tık bir tane vurduk mu? Tamam çok güzel. Şu koyunu da bayılttım artık muhtemelen 2 seviye olacağım derken. Oha abi bana ne oldu? Phantom olmak da zormuş gerçekten. Koyunu bayılttık mı? Vallahi koyunu öldürdük. Bir dakika 2 seviye oldum. Şuradan ilk önce bir ekmeği yiyeyim abi. Allah ekmek deyip patates yiyorduk yalnız. Şöyle tamam. Ekmekleri indirdik miydi? Artık ikinci seviye tıklıyorum. Vurduğum moblar uzaya çıkmaya hak kazanacaktı. Abi o sıkıntı işte birazcık. Böyle bir tane vuralım bu abimize. Eyvah yavaş yavaş yükselmeye başladılar. Bunları birer tane vursak zaten bayılıyorlar. Bunların cesetleri falan çıkıyor yukarı diyecektim ki. Bunlar galiba yukarı çıktıktan sonra bir daha hiç gelemiyorlar. Yukarılarda bir yerlerde bizim bir domuzumuz olacaktı. Umarım o domuz birazdan aşağı gelir. Şöyle baksanız abi. Ay, Allah'tan ki tek atıyorum bunlara. Böyle normal vurduğum zaman baksanıza uçup gidiyor hayvancağız. Böyle gidiyor. Saatlerce gidiyor. Kim bilir yukarıda neler yaşıyordur. Gördüğünüz gibi bizim diğer mob da hiç gelmedi bile. Şuralara bakalım, belki XP'si falan gelmiştir. Çünkü yukarıda mutlaka ölüyordur. Ama benim de şansıma tabii öldüğü şeyi göremiyorum. Allah gene gitti. Bir dakika kritik vurmayı unuttuk. Şöyle zınk tamam bu öldü. Sıra bunda. Seni de öldürdük. Seni de öldürelim abi. 3 olduk. Tamam tertemiz. Yaşayan en güçlü varlık sen olacaksın. Artık her şeyi tek mi atacağım? Bakayım. Galiba her şeyi yavaş yavaş tek atıyorum. İyi, her şeyi tek atabiliyorsak en azından bizim için birazcık daha işler rahat olacak. Artık moblar uçmayacak. Burada arıları falan öldürelim. Arılarda falan XP veriyor muydu, vermiyor muydu? Unuttum onu. Veriyormuş. Buradan bir tane tavuk bayıltalım. Böyle abi buralarda bir yerlerde su falan yok mu ya? O sularda da balık yoktur. Abi bir dakika orada deniz var. Bir dakika o denizi yeni gördüm. Denize gidelim, balıkları hızlıca öldürürüz zaten, her şeyi tek atıyoruz. Bir dakika ya, o deniz değil mi yoksa? Vallahi deniz değilmiş arkadaşlar. Gitmesek de olur, boş verin. Buralarda bir yerlerde gene, ha tamam güzel. Bayağı hınzır bulduk bakın bu videoda. En sonki videoda yanlış hatırlamıyorsam çok fazla inek bulmuştuk. Bu videoda da domuz bulduk. Şimdi bir bayıltabilirsem çok güzel. 4 oldum abi. Tıklıyorum, öldürdüğüm moblar senin köpeğin olacak diyor. Çok iyi abi. Seni bir öldürelim. Oo güzel. Köpeğimiz dönüşüyor valla. Tek tek köpek ordusu yapıyoruz. Kendimizi ordu oluşturuyoruz bildiğiniz. Şunları da bir bayıltalım hemen hızlı hızlı. Oha bir dakika, ben bir vurdum iki tane birden çıktı. Seni de öldürelim abicim. Yalnız 5 olduğum zaman bu köpekler gidecek mi acaba ya? Onu bir tıklayalım. Korumaların senin yerine mobları öldürecek. Çok güzel. Hem moblar gitmedi hem de yanımdaki artık. Aa bir dakika, yeni korumalar geldi. Bir dakika, bunlarla bunları kapıştırabiliyor muyum? Aa vallahi kapıştırıyorum. Bir dakika, gene beleş XP taktiği bulduk arkadaşlar bakın. Kurt Enderman tarafından katledildi falan diyor. Eyvah eyvah, burada değişik şeyler oluyor. Bunlardan XP çıkıyor mu? Vallahi çıkıyor, bir dakika. Sana da vurayım şöyle ben.
Tamam, tertemiz. Burada birazcık meydan muharebesi çıkartıyoruz. Hayır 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 hayır. Bana geliyorlar. Neyse suya gelemiyorlar Allah'tan. Suya gelemedikleri için birazcık şanslıyız ama bunlar birazcık mevzuyu çaktı. Sıkıntı birazcık büyük arkadaşlar. Bana saldıran abiler inşallah ölmüştür. Bir dakika kankalar, bir çekilin bakayım. Ben bir şuradan hop şöyle çaktırmadan gidebilir miyim? Yok ya abi. Şuradan iki tane Ender Pearl aldım. Şöyle hemen ben bu tarafa atacağım. Ondan sonra şuralardan artık birazcık uzaklaşmanın vakti geldi. Tamam, bizim köpecikler burada, Enderman ordusu da arka tarafta bir yerlerde kaldı. Ben şimdi yavaştan köydeki şeyleri tekrardan öldürmeye devam edeyim. Burada ne var abi? Burada bir tane arı kardeş var. Şu arı kardeşi bir öldürebilirsek tamam. Arı kardeşi bayılttık. Çok güzel de. Bir dakika, bunlar ne yapıyor ya? Ha, ben arıyı öldürememişim. Ben arıya bir tane vurdum da hayvancağız ölmemiş. Şuna bir tane hemen vuralım. Tamam, çok güzel. 6 olmak istiyorum artık. Lütfen 6 olayım. Gene olamadım ya. Ben anlamadım ki. Şu domuza falan kaldık gibi hissediyorum arkadaşlar. Aynen, doğru düşünüyormuşum. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Bana saldırıyorlar gene. Gene bana saldırıyorlar. Gene bana saldırıyorlar. Ben kendimi öldürmek istemiyorum lütfen. Şuradan hop abi evin içine girerim. Sonra şöyle de kendimi kapatsam derken kendimi kapatmaya gerek kalmadı. Galiba dışarıda birisi bayıldı. Ya da onun sesi bana öyle gelmiş olabilir. Çok da bir fikrim yok. Neyse hemen şuna bakayım. Yaklaştığım bloklar yok olacak diyor. Evet abi, harikayız gerçekten. Gördüğünüz gibi tüm yaklaştığım kattaki her şey siliniyor. Köylülere ne kadar az zarar verelim desek de daha fazla zarar vermeye başlıyoruz bu sayede. Maalesef ki artık bu köylere benim olan köy borçlarımı nasıl kapatacağım inanın çok da bir fikrim yok. Buradan bir tane kedi reis buldum. Şu kediyi de bir hemen ham yapabilirsek. Kedi. Neyse sen kaç ya. Şöyle atalım, birazcık uzaklara gidelim. Aa, uzaklara gitme gerek yok. Eyvahlar olsun, suya geldik. Vallahi suya geldik ve burada balık var mı? Suda da hiç balık yok. Şaka gibi ya. Buradan bir tane at reis buldum. Bir dakika, şu at reisi bir bayıltalım hemen. Tamam, 6.5 falan olduk neredeyse. Şu kedi abi bir dakika. Kedicim çekiliyor. Hah tamam, burada inek varmış. Bu ineği de bayıltalım. Abi her şeyi bayıltıyoruz ya. Her şeyi bayıltıyoruz diyorum, pardon. Her şeyi siliyoruz. Bu çok sıkıntı arkadaşlar. Bu gerçekten size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama ben nereye gidersem gideyim gittiğim her yer siliniyor. Bakın şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Bak şu kedi mesela bir tane adacıkta kalacak şimdi, ona göre hesaplayacağım ben. Hesaplayamadım tabii, çaktırmayın. Yavaş yavaş siliniyor. Hop tam yaptım abi. Bir tane adacıkta kaldı. Kedi. Bak kaçmaya çalışmış işte kedi, ben sendenim. Bak hayvan kendi çapında takılıyor, geliyor benim gibi bir tane deliyle uğraşıp uğraşıp duruyor işte. Ender Pearl'ümüzü gene yukarı doğru atalım. Bakalım bizi nerelere getirecek. Burada kurt var abi, bir dakika. Kurt kurda saldırıyor mu? Saldırmıyor ama kurtlardan XP kazanabiliyoruz. Güzel. Bunu sevdim bak. Şunu da öldürelim. Tamam, çok güzel. 7 seviye oldum. Vurduğum moblar taşı gömülecekmiş artık. Güzel. Güzel, ancak şöyle bir sıkıntı var. Ben eğer bunları kolaylıkla öldüremezsem benim için birazcık sorun doğuyor olabilecek. Oo bir dakika, bu güzelmiş yalnız. Ben o zaman neye dokunursam dokunayım bunlar böyle sıkışarak ölecek. Ben de sadece XP'lerini alacağım. Bu bizim için aslında bayağı hoş bir şey ancak bilin bakalım bizde ne eksik abi. Bizde birazcık Ender Pearl eksik. Ender Pearl olsaydı birazcık uzaklara giderdik. Bizim için de bayağı hoş olurdu. Evet. Harika abi. Lamayı alıyorum derken kendimi aldım yanlışlıkla. Tamam. Bu lamayı soktuk içeriye. Tamam, bunlar hep taşa dönüşüyor. Bu arkadaş taşa dönüşüyor da diğerinin XP'sini bulamadım ben ya. Diğerinin XP'si galiba yoktu. Burada keçiler var, bir dakika. Bu keçileri de bayıltalım. Böyle vuralım. Aa, direkt tek yiyor. Çok iyi. Bu keçilerin tek yemesi bayağı hoş bizim için. Böyle tak. Gene mi tek yedi? Yok.
Galiba aynen tek yiyor da abi bunların içinde sıkışıp kalıyor ki ya. Benim kazmam ha varmış kazmam, bir dakika. Ben şuraları kırayım, belki buralardan XP falan alabiliriz. Bakalım bizim XP'ler nerede acaba ya? Aynen XP'ler tam ortada duruyormuş. Bir dakika şunu da kıralım. Tamam çok güzel. 7.5 falan olduk. Sen de bir bayıltayım abi ben. Allah bayıltayım derken az kalsın kendi kendimizi öldürüyorduk. Buradan bir bakalım. Aa durduk yere kendi kendini öldürdü hayvancağız. Ha bunlar kurtları öldürüyormuş <laughs> pardon. Ben diyorum ki nasıl ölüyor durduk yere ya. Hemen şuradan biraz da domuz öldürelim. Allah bir dakika. Hayır ölüyorum. Ha tamam. Ölmüyormuşum. Sizin XP'lerinizi ben alabilir miyim? Ne olur ya. Vallahi çok bir şey istemiyorum. Bak şuralardan bir yerlerden bana bir XP verin de basıp gideyim artık. Ne olur bir 8 level olayım, bir 9 level olayım. Merak ediyorum dedikçe bakamıyorum hiçbir şey ya. Şu domuzu bayılttığımız gibi 8 olur muyum acaba ben? Bir anda o kadar XP çıkartır mı ki bize ya? Ya gerçi bende nerede o kadar şans? Baksanıza arkadaşlar şu hale. Sana bir tane vurayım şöyle ben. Tamam, sana da şöyle bir tane dokunmak istiyorum. Bakın bu kadar şeyi öldürüyorum ancak XP'lerin alması gerçekten zor oluyor benim için. Mesela burada şöyle üstten gitsek alabilir miyiz ki? Bakalım XP'sini. Aynen aldık, güzel. Son birkaç tane daha mobum kaldı veya kalmadı artık, onun farkındayım. Şöyle bir tane vurduk. Allah, hayır, bizim köpecik gitti ya. Bir tane de köpekten olduk giderek. Neyse yapacak bir şey yok. Kurt beybi tarafından katledildi mi? Lan kendi kendine sıkıştı ki. Ben hiçbir şey yapmadım. %99'una falan geldik neredeyse. Bir XP'lik falan bir açlığımız var. Onu da şuradaki keçiden halledeceğiz gibi düşünüyorum. Ne olur. Oh be, 8 level oldum, tıklıyorum. Gizli madenleri görebileceksin. Oo bir dakika, X-ray gözlerimiz var artık. Oo bu baya güzel ama yani benim çok da bir maden işim yok gibi. Sizleri öldüreyim ben hemen. Şöyle şu köpeciklerden yavaş yavaş XP'leri toplamaya başlayacağız. Başka çaremiz kalmadı. Oyun da hafiften hafiften kasıyor gibi gözüküyor valla. Birazcık da geriliyorum ben böyle olunca. O yüzden şöyle biraz yukarıya baksam belki kasıyor gibi gözükmez. Oo buradaki lav yatağı ne kadar güzel gözüküyor. Baksanıza şuna. Maşallah maşallah. Gel bakayım sen böl. Tamam. Neredeyse 9 level'a yaklaştım. Güzel. 9 level'a hızlıca gelmem benim için güzel oldu aslında. Şu X-ray olayı beni birazcık geriyor. Çünkü aşağımda böyle cam olması falan açıkçası ne bileyim bir ürküyorum. Sebebini de bilmiyorum ama. Sen de öl. Ne olur 9 ol artık. Ne olur 9 ol ya. Hadi. Da. Tamam çok güzel. 9 level olduk ve artık son özelliğimize de bakıyorum. Son özelliğimiz neymiş abi? Tıklıyorum. Abi bir dakika, tıkladığımda niye gelmedi? Abi bir dakika. Benim 8 özelliğim varmış. Lan ben 9 özelliğim var diye 9 seviye kasıyordum ya. Neyse neyse artık yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Phantom özellikleri de bu şekildeydi. Eğer daha fazla özellikleri ve başka mobları da kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağlamdan 1500 like atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi bana bildirmeyi unutmayın. Bu gerçekten alet birazcık sıkıntılı bir şeymiş. Hatta şimdi küçüklerin eline falan geçer bu. Ben hemen bunu alıyorum ve hatta şöyle yapıyorum. Şuradan hemen envanterimi sıfırlıyorum. Bugünlük artık benden bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.